Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şişli örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin ilmek sayısı 8 ilmekten oluşuyor. Ve bir tane de ilmek ilave ettikten sonra modelimin yapılışına geçelim. Şu anda örgümün arka yüzündeyim ve bu sırayı düz örerekten devam ediyorum. Modelimi örgümün ön yüzünde yapacağım. Siz yapmak istediğiniz lastik modelini yaptıktan sonra bu şekilde bir sıra düz örelim ve örgümüzün ön yüzünde modelimizi kuralım. Ve bir sıra düz gittim. Örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğimle birlikte 3 tane oldu. Ve hemen burada 3 ilmeğimin üzerinden 1, 2, 3. ilmeğimi 2 tane ilmeğimin üzerinden geçirdim. Ve bu ilk ilmeğimi düz ördüm. Bir tane doladım. Tekrar bir tane ilmeğimi düz ördüm. Geri ilmeğimi 3'e tamamladım. Ve bu arada 1, 2, 3, 4 ve 5 tane ters ilmeğimi ördüm. Yine aynı şekilde 3 tane ilmeğimin üzerinden 2 ilmeğimin üzerinden 3. ilmeğimi geçirdim ve bu ilmeğimi bir düz ördüm, bir arttırdım ve tekrar ikinci, üçüncü ilmeğimi de düz ördüm. Yani ikinci ilmeğimi bir de arttırma yaptığım için geri ilmeğimi 3'e tamamladım. Tekrar 1, 2, 3, 4 ve 5 tane ilmeğimi ters ördüm. Yine 3 ilmeğimin 3. ilmeğimi 2 tane ilmeğimin üzerinden bu şekilde geçirdim ve ilk ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım, tekrardan diğer ilmeğimi düz ördüm. Geri ilmeğimi 3'e çıkarttım. Ve yine burada 2 tane ilmeğimi ters ördüm ve kenar ilmeği.
Örgümün arka yüzünde ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimizi düz örüyoruz. Örgümün arka yüzünde arada kenar ilmeğimde iki tane ters, ön yüzde ters, arka yüzde düzdü ve burada bu üç tane ilmeğimi 1, 2 ve 3 tane ilmeğimi ters ördüm. Ortada arttırdığım ilmeğimi de geri tekrar diğer ilmeklerimi düz ve bu 3 ilmeğimi ters ördüm. Yani ilmeklerimizi göründüğü şekilde bu arttırma yaptığım aradaki ilmeğim de ters oluyor. Örgümün ön yüzünde düz, arka yüzünde ters olacak şekilde örelim. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ilmeğimi ters ördüm. Ve burada bu ters ilmeğimle düz ilmeğimi şu şekilde yönünü düz gelecek şekilde çevirdim ve bu iki ilmeğimi birlikte düz ördüm. Bir doladım. Aradaki bir tane düz ilmeğimi ördüm. Tekrar bir arttırdım ve bunda da sol taraftaki düz ilmeğimle ters ilmeğimi ikisini birlikte kesim yaptım. Tekrar arada 1, 2 ve 3 tane ilmeğimi ters ördüm. Ve yine sol taraftaki düz ilmeğimle ters ilmeğimin yönünü düz olacak şekilde çevirdim ve bunun ikisini birlikte kesim yaptım. Bir arttırdım, bir düz ördüm, bir arttırdım. Yine sol taraftaki iki ilmeğimi birlikte kesim yaptım. Bir düz ilmeğimle bir ters ilmeğimi ve hemen aradaki bu arada 5 ilmeğim vardı, 3'e düşmüş oldu. Tekrardan ilmeğimin yönünü düzledim, çevirdim ve ikisini birlikte ördüm. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım ve iki ilmeğimi birlikte sağdan sola doğru kesim yaptım. Bir ters ilmeğim ve kenar ilmeği. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimi göründüğü şekilde örelim. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Ve burada bir ters ilmeğimle bir düz ilmeğimi yine yönünü düzelterekten ikisini birlikte kesim yaptım. Bir doladım, bir arttırma işlemi yaptım ve bu aradaki 3 tane düz ilmeğimi ördüm. 1, 2 ve 3. Tekrar bir arttırdım, arttırma işlemi yaptım. Sol taraftaki düz ilmeğimle ve arkadaki ters ilmeğimi ikisini birlikte kesim yaptım. Ve arada bir tane ters ilmeğimi ördüm. Tekrar İlmeklerimin yönünü düzelttim ve iki ilmeğimi birlikte kesim yaptım. Bir doladım, bir düz ördüm. İkinci düzümü ve üçüncü düzümü. Arada 3 tane düz ilmeğimi ördüm. Tekrar bir arttırdım. Yine bir düz ilmeğimle bir ters ilmeğimi kesim yaptım. Ve bu arada 5 tane ters ilmeğimden bir tane kaldı. Ve hemen yine ilmeğimin yönünü düzelttim ve bunun ikisini birlikte bu şekilde ördüm. Bir doladım ve aradaki 3 tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir arttırdım ve yine sola doğru iki ilmeğimi birlikte kesim yaptım ve kenar ilmeği. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimi göründüğü şekilde örelim. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Ve burada yine iki tane ilmeğimi terse çeviriyorum. Geri tekrardan ters yapıyorum. 1 ve 2 tane ilmeğimi ters ördüm. Yine burada 3 tane ilmeğimin 1, 2, 3. ilmeğimi aldım ve bu iki tane ilmeğimin üzerinden geçirdim. İlk ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım ve tekrar ikinci ilmeğimi düz ördüm. Burada geri tekrardan 3 tane düz ilmeğim oluştu. Ve aradaki geri tekrardan 5 tane ilmeğimi ters örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bakın 1, 2, 3, 4 ve 5 tane ilmeğimi geri tekrardan terse çevirdim. Ve hemen yine 3 tane ilmeğimin 3. ilmeğimi 2 ilmeğimin üzerinden geçirdim. Bir düz ördüm, bir doladım ve tekrardan düz ördüm. Tekrardan 1, 2, 3, 4 ve 5 tane ilmeğimi ters ördüm. Yine 3 ilmeğimden 3. ilmeğimi 2 ilmeğimin üzerinden geçirdim. Bir düz ördüm, bir doladım ve tekrardan bir düz ördüm. Ve yine buradaki ilmeklerimi de terse çevirdim. Örgümün arka yüzünde yine ilmeklerimi göründüğü şekilde örmeye devam ediyorum. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım ve yine bu sırayı da aynı şekilde örüyorum. 2 ters, 3 tane ilmeğimi düz ve 5 tane ilmeğimi ters örüyorum. Bu sırada hiçbir işlem yapmıyoruz. Bu şekilde tekrar 3 ilmeğimi düz, 5 ilmeğimi Ters, tekrardan 3 tane ilmeğimi düz ördüm ve kenardaki ilmeğimi, 2 ilmeğimi ters ve kenar ilmeğim. Yine örgümün arka yüzünde ilmeklerim göründüğü şekilde örmeye devam ediyorum. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım ve 2 tane ilmeğimi ters ördüm. Burada yine 3 tane ilmeğimin 3. ilmeğimi aldım. 2 ilmeğimin üzerinden geçirdim. İlk ilmeğimi düz ördüm. Bir tane doladım ikinciye ve üçüncü ilmeğimi de düz ördüm. Yine aradaki 5 tane ilmeğimi ters ördüm. Tekrar yine modelime geldim. Hemen 3 ilmeğimden 3. ilmeğimi 2 ilmeğimin üzerinden geçirdim. Bir düz ördüm, bir doladım ve tekrar bir düz ördüm. Tekrar 5 tane ilmeğimi 2, 3, 4 ve 5 tane ilmeğimi düz ördüm. Yine soldan sağa doğru 2 ilmeğimin üzerinden geçirdim. Bir düz ördüm, bir doladım ve tekrar bir düz ördüm. Ve ters ilmeklerim, kenar ilmeğim. Yine örgümün arka yüzünde ilmeklerimi göründüğü şekilde örmeye devam ediyorum. Ve şu anda modelimin bir tanesi tamamlandı. Geri tekrardan burayı tekrarlıyoruz. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Bir ilmeğimi ters ördüm. Ve buradaki bir ters ilmeğimle bir düz ilmeğimin bu şekilde yönünü düzelterekten ikisini birlikte kesim yaptım. Ve bir doladım. Bir tane arttırma işlemi yaptım. Tekrardan arada bir düz ilmeğimi ördüm. Tekrar bir arttırdım ve yine bir düz ilmeğimle bir ters ilmeğimi ikisini birlikte sola doğru kesim yaptım. Arada 3 tane ilmeğimi ters ördüm. 5 tane ilmeğimden 3 tane ve yine 2 ilmeğimin yönünü düzelttim. Soldan sağa doğru kesim yaptım. Bir doladım. Bir düz ördüm. Tekrar bir doladım ve yine iki ilmeğimi birlikte sağdan sola doğru kesim yaptım. Arada 3 tane ilmeğimi ters ördüm. 5 ilmekten 3'e düştü. Ve yine ilmeğimin yönünü düzelttim ve soldan sağa doğru kesim yaptım. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım ve burada da sağdan sola doğru kesim yaptım. Ters ilmeğim ve kenar ilmeğim.
Tekrar örgümün arka yüzünde ilmeklerim göründüğü şekilde örmeye devam ediyorum. Ve tekrar örgümün yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Ve burada bir tane ters ilmeğim ve düz ilmeğimle birlikte ikisini yönünü düzelterekten kesim yaptım. Bir doladım ve arada 3 tane ilmeğimi düz ördüm. 1, 2, 3. Tekrar bir doladım ve yine 2 ilmeğimi birlikte sola doğru kesim yaptım. Arada bir tane tersim kaldı. Ters ördüm. Yine ilmeğimin yönünü düzelterekten ikisini birlikte kesim yaptım. Bir doladım ve 3 tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar doladım. Yine 2 ilmeğimi birlikte sola kesim yaptım. Bir ters, yine ilmeğimin yönünü düzelttim. Soldan sağa doğru kesim yaptım. Bir doladım. 1, 2 ve 3 tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir arttırdım. Bir düz ilmeğimle ters ilmeğimi kesim yaptım ve kenar ilmeği. Ve tekrar örgümün arka yüzünde ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum. Ve tekrar örgümün yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Ve burada yine tekrar iki ilmeğimi terse çeviriyorum. 1 ve 2. Yine 3 tane ilmeğimin üçüncüsünü 2 tane ilmeğimin üzerinden bu şekilde geçirdim. Ve ilk ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım. Tekrar ikinci ilmeğimi de düz ördüm. Yine aradaki 1, 2, 3, 4 ve 5 tane ilmeğimi ters ördüm. Yine soldan 3. ilmeğimi 2 ilmeğimin üzerinden geçirdim. Bir düz ördüm. Bir doladım. Tekrardan bir düz ördüm. Tekrar 2 ilmeğimi 1, 2 ilmeğimi ters ördüm. 3. ilmeğim, 4. ilmeğim ve son 5. ilmeğim. Yine 2 ilmeğimin üzerinden 3. ilmeğimi geçirdim.
Ve bir düz, bir dola, tekrardan bir düz ve ters ilmeklerimi ve kenar ilmeğimi. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Yine örgümün arka yüzünde ilmeklerimi göründüğü şekilde örmeye devam ediyorum. Ve modelimin büyük hali bu şekilde tekrarlıyor. Ve burası da örgümün arka yüzü ve burası da ön yüzü. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.